Recai, yine mi?
Evet hocam, yine bir final maçı, yine hüsran. Tam dokuz sene aradan sonra yine aynı hüsranı yaşadık.
Olanları bir de sen anlatsana.
Hocam, on beş sene içinde beş kez şampiyonluk maçı kaybetmiş bir takımın taraftarıyız biz. Çektiğimiz acı kimse bilemez.
Nasıl yani?
Sene iki bin altı, Denizli'ye gidecek Fenerbahçe şampiyonluk maçı için. Fenerbahçe meydanında maçı izliyoruz. doksan dakikanın sonunda değil bak hocam. doksan artı on altı dakikanın sonunda yıkılan hayallerimiz, Fenerbahçe'nin giden şampiyonluğu. İlk travma. Ama bitti mi bu travma? Bitmedi hocam. Kadıköy'den dönüş yolu. Taksiye bindik. Taksi Mecidiyeköy meydanına girdi mi? O trafikte Galatasaray'ın şampiyonluk konvoyunun içindeyiz. Orada o taksinin sallanışını çaresizce izledik. İçimiz kan ağlaya ağlaya.
Duygularını ne güzel anlatıyorsun Recai.
Duygularımı ne güzel anlatıyorum sevgili hocam. Bizim içimiz kan ağlıyor. Sene iki bin on. Rakip Trabzonspor. Biletix'te saatlerce kuyruğa girmişiz maç biletini alabilmek için. Kuşandık formamızla, bayrağımızla. Stat'taki yerimizi aldık. Tam da bulunduğumuz tribüne. Burak Yılmaz orta yaptığı top gol oluyor. Olsun dedik, Fenerbahçe bu, çevirir dedik. Yine inandık, yine güvendik. Kaleci Onur'u geçemedik. Ama ümitlerimiz bitmedi. doksan dakikanın bitmesine az bir süre kala stat hoparlöründen bir ses, bir umut ışığı. Bursa'dan gol haberi var. iki iki. Bizler sevindik. Sahaya indik maç bitiminde. Timsah yürüyüşlerimizi yaptık. Fenerbahçe'miz şampiyon dedik. Ama ne oldu hocam? Yıkılan hayallerimizin üstüne bir hayalimiz daha yıkıldı. Yanlış anonsmuş. Bursa'dan gol haberi yokmuş. Biz o statta çöktük kaldık. Stadın önünde çaresizce bir enayi gibi bekledik.
Böyle mi hissediyorsun kendini? Enayi gibi.
Tabii hocam, enayi olmasak o sezona özel süper final maçına gider miydik? Galatasaray'la kendi evimizde oynuyoruz. Galatasaray Kadıköy'de zaten galibiyet yüzü göremiyor. doksan dakikanın sonunda sıfır sıfır biten mücadelede Fenerbahçe şampiyonluğu kaybediyor. Şampiyonluk kaybedilir de hocam. Rakip takım senin evinde, senin stadında kupa kaldırır mı? İşte biz Fenerbahçe taraftarı olarak bunu da gördük, bunu da yaşadık.
Şu an burada olduğu için, buraya geldiği için ne çok kızıyor kendine. Ama o öfkeye rağmen buradaysa gerçekten yardıma ihtiyacı var demektir.
iki bin on ikiden sonra dokuz sene kafamız rahattı hocam. Ta ki iki bin yirmi bir yılında Beşiktaş'ın açık ara şampiyonluğa gittiği bir sezonda olası sonuçlar Beşiktaş'ın kaybetmesi üzerineydi. Beşiktaş kaybetti. Fenerbahçe Ankaragücü karşısında doksan artıda golü buldu. Şampiyonluk geliyor dedik. Yine ekranları başına geçtik. Fenerbahçe'mizi Sivasspor maçında destekleyeceğiz ama bir kulağımızda İnönü'de. Dedik ki İnönü'den de gol haberi geldi mi, Karagümrük attı mı tamam dedik, Fenerbahçe şampiyon olacak. Ama ne oldu? İnönü'de Karagümrük golü attı. Sivasspor bize iki tane attı. Yine doksan dakikanın sonunda gözyaşları içinde ekranları başında izleyen Fenerbahçe taraftarı oldu. Bittik be hocam. Bittik. Gençliğimiz gitti. Aslında bir tezahüratımız var. Rakip taraftarlar için yazılmış ama bence o rakip taraftarları değil. Resmen bize yazılmış. Fenerbahçe adamın, Fenerbahçe adamın, Fenerbahçe adamın amına koyar. Hey, hey diye bir tezahürat. İşte resmen bize anlatıyor. Fenerbahçe adamın amına koyar.
Milyoner Rakipbul Ligi sunar.